Cümleten selam aleyküm. 6 Şubat'ta yaşanan depremden dolayı tüm ülkemize geçmiş olsun diliyorum. Geçmiş Ramazan bayramımız da mübarek olsun. Biz Malatya Battalgazi ilçesine bağlı Hatunsuyu mahallesinde ikamet eden üreticileriz, çiftçileriz, süt üreticileriyiz. Depremden yaşanan mağduriyetimizden dolayı süt potansiyelimiz burada biraz fazla olduğundan dolayı sütte mağduriyetler yaşadık. Başta Cumhurbaşkanımız, Bakanlığımız, Süt Birliğimiz, Malatya Süt Üreticileri Birliğimiz ve Sütaş'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizleri elinden tutan Aziz Kurtoğlu Başkanımıza da saygılarımı sunuyorum. Sütaş'ta bölge sorumlusu Cihan Bey'e de saygılarımı sunuyorum. Bizleri mağdur etmediklerinden dolayı. Şu anda tek sıkıntımız ineklerimizin yeminin karşılamandığı. Ben şu anda depremden önce 200-250 litre süt üretimi yaparken şu anda 100 litreye düştüm. Bunun sebebi ise yem pahalılığı, girdi çıktıların pahalılığı. Samanı 1500'e alırken şu anda saman 3000-3500 bandında. Süt durumumuz da bir yükselme yok. Şu anda sütü 10 TL, 11 TL'ye sütü veriyoruz. Bundan dolayı mağduriyetimizi belirtmek istedik. Sütümüzün en az 11, en az 13-14 TL olması lazım. Bu şekilde olmazsa üretici mağduriyetini gideremez ve inek de elinde kalamaz. Potansiyelimiz de düşer. Bu şekilde saygılarımı sunuyorum.
Cümleten selamun aleyküm. Biz Malatyalılar olarak büyük bir deprem yaşadık. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Rabbim devletimize zeval vermesin. Devletimiz yanımızdaydı. Devletimiz elimizden tuttu. Sağ olsun devletimiz en kısa zamanda bizim sütlerimizi aldı. Gerekli Sütaş sağ olsun geldi, sütlerimizi aldı bizim. Yalnız bizim bir sıkıntımız var. Et fiyatlarının yükselmesi, süt fiyatlarının yerinde sayması. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesi gerekiyor. Eğer giderilmese elimizde kalan ineklerimiz de maalesef kesime gidecek. Devletimizden buna bir el atmasını istiyoruz. Bu şekilde giderse üretim biter. Saygılarımı sunuyorum.